Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün bir söz vermiştim ve o sözü tutuyorum. Five Nights at Freddy's'i bitireceğiz. Evet, bugün Five Nights at Freddy's Fre, Freddy's e, neyse işte Freddy's'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. üçüncü gecesindeyiz. altıncı gece son buluyormuş, bilmiyorum. üçüncü gecesindeyiz. Hemen lafı uzatmadan oyuna gireceğim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. E, yorum yazmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Oyuna karşı verdiğiniz yorumlar ve tepkiler benim için çok önemli. Abartmayacağım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtim gördüğünüz gibi. Hemen hiç lafı fazla uzatmadan üçüncü geceye devam ediyoruz. Ee, devam et. O zaman heh, tamam, devam ettik. Oyuna girdik arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi unutmayın. Bak, bir abone olun. Desteğinizi bekleyin. Burada eziyet çekiyoruz. Evet. Şimdi üçüncü gece e, üç, e, söylemedim. üçüncü gece Freddy geliyor diyorlar. E, bu Freddy kim? Abi şu kim, bu kim falan diyenler var. Freddy şu hani e, önümüzde gördüğümüz bir tane ressam var ya. Bu arada telefon çalıyor. Alo. Alo.
Kardeş sen hayırdır bizim yengeye laf atmışsın.
A, Türkçe'ye döndü lan. Lan. Ne diyorsun lan?
Oğlum ben seni bitireceğim, seni s**.
Neyse. Kapattım. Bir şey de küfür etti gördüm. Duy Neyse boş ver. Siz duydunuz. Bu arada e, evet, nerede kalmıştım? Bu arada çok hızlı davrandılar. E, şey yok. Abi bir dakika, Chica yok. Tamam, Chica sağdan gelecek. Tamam. Ben de. Siz dert etmeyin. Nerede kaldım? Evet arkadaşlar, Foxy az önce geldi, bize kafa tuttu. E, falan öyle geldi, bize şekil yaptı. Biz gene biliyorsunuz e, affedersin, aynı tekrardan bu bölümü geçmeye çalışacağız. E, evet, bu sefer ciddiyet, çünkü çok saldımacı. E, konuşarak e, biraz hızlı olacağım. Üçüncü gece demek ki e, hafiften hızlanmışlar. İlk Foxy'de zaten gözüm. Şimdi tamam, Chica geliyor. Chica sağdan gelecek. Ben de sağ kapı. Bu arada Foxy'ye bakacağım. Foxy'nin bak ben ben gaza geldim yani. Baktım böyle geliyor falan, şekil yapıyor. Hayırdır lan. Tamam mı? Şimdi nerede kaldım? Ee, şu görmüş olduğunuz önümüzdeki resimde e, ortadaki Freddy olacak arkadaşlar. Onun sağdaki Chica sarı. E, soldaki de Bonnie. Tamam mı? Bir de şu e, kameradan açtığım oradaki de Foxy. Yani ona tilki diyorlarmış. Foxy koşuyormuş arkadaşlar. E, araştırdığıma göre. Çok hızlı koşuyormuş beyefendi. Saat bir oldu. Bu arada saat, ayak sesini duyuyorsunuzdur. Bu arada saat üçte şey geliyormuş arkadaşlar. Freddy geliyormuş. Ee, fazla hareket etmemem lazımmış. Bir şeymiş. Ben onu anlamadım. Ama galiba öyle. Çözeceğiz şimdi olayı. Bu arada e, bu oyunda şu Freddy'nin burnuna dokunduğunuzda Ses geliyor. Bu arada bir kişi girdi abi. Ortama girdi. Şu an çok fena hissettim. Evet evet, Chica gelmiş belli. Ulan Chica, ulan Chica, ulan Chica. Dur. Foxy'ye kamera almam lazım. Evet. Tamam, güzel. Saat üçten sonra bir yavaşlayacağız. Çünkü bu elemanlar e, bilmiyorum da şu ortadaki e, Freddy dediğimiz eleman saat üçten sonra yanıma geliyormuş. Öyleymiş anladığım kadarıyla. Şimdi şarj yetmiş. Bu arada şarj hızlı bitti hocam. Evet, Foxy kendini gösterdi gördünüz. Bak Foxy tipi zaten o meydana çıktı. Meydana geldi. Beyefendi şey yapmayı düşünüyor. Koşmayı düşünüyor değil mi? Koş koş. Biz de seni bekliyorduk. Bu arada ayak seslerini dinlemem lazım. Elektrik harcamayacağım. Biraz ağır olacağım. Bu arada anüsilasyon falan veriyor dediler. Ee, yani oyunda mesela siz oynuyorsunuz durmadan bir anüsilasyon falan geliyormuş. Yani haberiniz olsun. Yani mesela diyelim böyle bakıyorsunuz kameraya falan. Hani, e, birdenbire ekranda işte anüsilasyon belirliyor. Bu arada şarjım elli sekize direkt düştü. Abi bunlar uçacak bana. Evet, şu an Freddy'nin gelmesi lazım diye düşünüyorum. Kameraya bu arada hiç takmadım, bakmadım. Freddy şey Foxy gelebilir. Bak biri koştu gördüğünüz gibi. Bon- Bonnie'ydi o. Bir dakika sal abi, sal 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 sal. Sal kameraya bakayım. Hadi Freddy gelme, Freddy gelme, Freddy gelme, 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 gelme. Hareket etmiyorum, hareket etmiyorum. Kolay kolay hareket etmiyorum. Çok ağır hareket ediyorum. Gelme. Gelme. Bu arada yandım. Abi bu bölümü geçeceğim bir dakika. Sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme. Evet, evet, çok güzel, çok güzel. Gelirken ses veriyor bu arada Freddy. Bu gece de gelmesi lazım diye biliyorum. Üçüncü gecede. Abi saat dört oldu. Ya Foxy, Foxy Allah belanı versin senin. Foxy ne yapıyorsun? Foxy kapının önünde ne yapıyorsun? Foxy! O ne öyle? Abi. Gördünüz değil mi bu arada? Abi Foxy yok. Abi Foxy geldi. Git buradan. Git. Kendimi Orkun gibi hissettim lan.
Öğretmen.
Bu arada ses veriyor. Ah! Allah belanı vermiyor. Ben niye bağırıyorum? Tamam tamam. Panik yok, panik yok. Gitti gitti. Sıkıntı yok. Ses kasmam lazım. Şarjım otuz. Hallederim, hallederim, hallederim. Saat beş. Fazla hareket etme, fazla hareket etme. Foxy şey Freddy, Freddy olabilir. Fazla hareket etme, fazla hareket etme. Evet güzel, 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 güzel. Bir şey yok, bir şey yok. Saat bir saatim var ya. Bir saatim var. Bir saat sonra Allah bereket versin. Sağa bak, sağa bak. Güzel, güzel. Şarj beş. Aa yirmi beş. Aa yeah, come on. Hiç, hiç sıkıntımız yok. Dur, dur abi. Abi ya ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum hangi kapıyı bakayım? Bir dakika. Sakin, sakin. Dur şu ışığı kapat. Bedava değil. Hadi saat altı olsun hadi. Abi Freddy korkuyorum gelecek diye ya.
Oğlum şarjım hızlı düştü lan. Altı oldu. Altı oldu. Güzel güzel. İyi iyi. Oğlum bir sevindim lan. Sanki oyunu bitirdim falan ha. Abi dördüncü gece. Dur dur dur. Ne dördüncü gecesi? Dur. Dur oğlum, az önce kendime gelemedim lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü gecenin de sonunu getirdim. Ee, eğer dördüncü gecenin devamını istiyorsanız abone like atabilirsiniz ve altta yorumlarınızı belirtin. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.